Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Çok ses çok kötü oldu, bir dakika. Evet arkadaşlar, sesi düzelttim. Nasılsınız? İyi misiniz? Çok şükür ben de iyiyim. Bugün sizlere Brawl Stars çekiyorum derken yanlışlıkla bastım. Neyse, Brawl Stars çekiyoruz. Ve e, bayağıdır çekmedim. İki hafta mı ne öyle bir şey oldu. Bir hafta oldu, öyle bir şey oldu. Bayağıdır çekmedim, çekmeyi düşünüyordum ve e, şimdiye zaman geldi. Ve o yüzden çekiyorum. Ee, işte bakın mesela bayağıdır bu oyuna girmedim. Dedim beraber çekelim. Oynayalım. Sizin de merakınız gitsin. Yani merak etmiyorsunuz normalde de yani hani hmm, izleyin diye gönderiyorum şu anda zaten. Tara var, Max var. İsterseniz Max Max değil de
Sorry, didn't see you there.
No one drowns when I'm around.
Bull'la şey yapabiliriz.
No one drowns when I'm around.
Başlıyoruz. Daran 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 ve başladık arkadaşlar. Başladık Brawl Stars.
No one drowns when I'm around.
Neyse, devam edelim. Çok güzel. Yes, yes. Sakin, dikkatlice. Aha. İmdat. Şunu. Eyvah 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 eyvah. Kaç. Hayır lan. Yani kızdırırsa tak tak tak. Öldürürüm ben adamı. Öldü. Ben onu öldürdüm, o beni öldürdü galiba. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, bir. Doğduk. Hayırdır babo? Ya. Orada hata yaptım.
No one drowns when I'm around.
Ama güzeldi arkadaşlar. İsterseniz bir daha oynayayım. Bu sefer farklı bir şey seçelim. Mesela Shelly gibi. Seçtim. Bu arada ben Paris Saint-Germain'li değilim. Haberiniz olsun. Onu sadece seçme seçtim. Daha güzel vuruyor. Sadece o yani onu seçtim sadece. Yani o takımdan diye seçtim. Başlıyoruz. Sessiz olabilirim. Çünkü en normal abi. Bilmiyorum. Ben şu Yusuf'a taktım. Kaç kaç kaç. Ha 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 ha. What the what the what the hell what the hell what the hell what the hell. Allah sen. Koş. Ya da ona öleceksin. Evet. Sağ. Evet. Şu an güzel ilerliyoruz. Yeter yani. En sonunda ve yendik. Birinci olduk.
Winning!
Yeah.
Ve çok güzel gitti. Kaçıncı dakikada? Oo, daha çok yani. Oo.
Epic.
Aha.
Let's settle this beef.
Tamam. Devam.
Super rare.
Güzel. Gayet güzel. Şimdi e, acaba ne seçsem? Hangisini seçsem? Ee, hmm, ne var ne var ne var? El Primo. Zulu. El Primo. El Primo kesiyor. Oh. Başlıyoruz.
El Primo!
El Primo.
Primo Punch!
Adam uçtu lan. Aha. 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 Sonra. Aha orada.
I bring you the gift of darkness.
Şu anda oyuna odaklandığım için konuşmuyorum. Ya ondan dolayı ses çıkarmıyorum. Aha öldü. Neyse üçüncü sıradayız. Sıkıntı yok. Bir de oynayacağım. Evet var mı? Bir de oynayacağım kardeşim. Hadi sen de bir ses kararı ya. Allah Allah. Başlıyoruz. Hmm. Oo. Ne kötü hem de ya. Bence biz bu maçı yenelim. Şu anda hiç ses yok. <laughs>
Primo Punch!
Bak bak bak.
This is so unfair! Primo Punch!
Oo.
Çok güzel şu anda, çok güzel şeyler var. Sen ne oldu? Ya, ya ne diyorsun? Yes, yendik. Çok güzel. Bir daha oynayalım. Bir daha oynayalım arkadaşlar. Zaten ondan sonra daha da oynamam. Ya kapatırım diye düşünüyorum ama bilmiyorum. Belki bir tane daha oynarım. Hatırınız için. Bu arada toplam beş bin kişi mi izlemişti? Bu arada izleyenler için çok teşekkür ederim. Ya şu izleyenleri çok merak ediyorum. Niye like atmıyor? Abone olmuyor? Lütfen abone olun. Lütfen. üç yüz altı yüz yedi yüz izliyor ama kimse abone olmuyor. Lütfen. Zaten alt tarafı bir yirmi iki tane bile abonem var. Lütfen abone olun. O kadar çaba gösteriyorum bak. İnternete ayrı, elektriğe ayrı sizin için ya. Siz video izleyin diyorsunuz. Lütfen ya. Ya lütfen ya. Bir kere verseniz ne olur ya. Abone olsanız ne olur Allah aşkına ya. Lütfen ya. Kaç? Nereye gidiyorsun?
Prima punch!
Ya seni döverim ama. Kaç kaç kaç. Evet, on iki. sekiz, yedi, altı, beş, üç, iki, bir. Ya of ya of Of of. Ya telefon niye böyle ya? Oynamadı bir saat yapım oynuyor. Oğlum kasıyor ya. Oyun değil, oyun kasmıyor bak böyle böyle normal. Ya zaten öldüm öleceğim ya. Ya of. Üçüncü sıraya geldim ya. Neyse arkadaşlar. Kaç dakika olmuş? on iki. Kapatsam mı acaba? Ya da başka oyuna mı geçsek? Bilmiyorum ki. Arkadaşlar acaba geçsem mi başka bir oyuna? Ama hangi oyuna geçeceğim ki? Ne oyununa geçeceğim yani? Hmm, ne olabilir? Granny olmaz ya. Pek sarmıyor zaten. Size sarıyordur ama bana hiç sarmıyor ya. Granny olmaz. Ee, başka ne olur acaba? Kaza oyunu oynamıştım ya. Neyse arkadaşlar ben bu oyunuma bakıp geliyorum. Evet arkadaşlar ve oyunu buldum. Bir tane oyun var. Gerçekten çok güzel. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Evet arkadaşlar geldim. Ee, şimdi pratikte oynayalım bu sefer. Çünkü ailem hiçbir şey yapamıyor. Bu arada arkadaşlar bu eğer pratikte oynarsam mesela bu oyunun şeyleri var.
I need to find a way to sneak out of the house.
Mesela şu şey açsak tamam. Zaten şu an bu bakın arkadaşlar. Baksana arkadaşlar bakın. Bakın vallahi ellemiyorum. Bıraktım. Aa bıraktım.
If I move while crouching, my parents won't hear me.
Baksana ya. Bak. Bak. Böyle çok yavaş oldu ya. Neyse böyle iyi. Ya bu çok şey baksana arkadaşlar. Kendi kendine. Aa, böyle zile basarak kadını kızdırıp dışarı çıkıyor ve kaçabiliyorsun.
I'm coming! Darn it, the front door is locked, and Mom probably has the key.
Vallahi ellemiyorum şu anda.
And who was that?
Baksana ellemiyorum ya. Bu oyunu silip bir daha yükleyeceğim.
Wait a minute!
Bak. Bak işte bıraktım şu anda.
Ah, those rascals!
Forward!
Bu normalde bir sıfır değildi arkadaşlar.
Wait a minute! Who's that brave out there?
I!
I'm coming!
Come on, come on! Yes, yes, yes! Come on, come on! Ah, you clumsy.
Enough!
Bak böyle sinirleniyor. En sonunda kapıyı açıyor. Adama doğru, çocuklara doğru koşup ee, tabi
No words! Even the doorbell is mocking me!
sanki kilitli gibi. Aha. Ne la? Tamam. Gel.
Just kick the ball already!
Maybe I should try to get out through the kitchen window.
Ya niye bu böyle ya?
I just need to create a reason for Mom to open it herself.
Niye böyle ya? Vallahi sinirlendim ya. Bu ne la?
Hmm, what if I turn the exhaust hood off?
Hı. bir, bir, altı, altı yüz on bir galiba.
Good job! See, you can do it!
altı yüz on bir. Gelin hadi altı yüz on bir. Ya bak işte, bak işte ya. Bak işte.
bin altı yüz on bir. Ve dokuz yüz on bir. Reklam gelecek arkadaşlar. Bakın. Hı. Evet. altmış dokuz elli beş şey kutusu. Ne kutusu ya? Şey arkadaşlar. Galiba video çekiyorum ya. Ondan oldu. Çünkü hiç olmuyordu. Yani ben
Well, and
Hı. Böyle yapınca normalde hani sinirlenir.
I'll go check who's writing to me.
Ama
My work
Ha, horror şey de var.
My work tick. My work.
Bir tane bir şeyler vardı.
All missed!
Hı? Niye attı la? Atarsa atsın oğlum, bana ne ya?
I'll go check who's writing to me.
Bak benim başım şişti. Kapat şunu. Turn off. Şey sleep mode. Babasını zaman şunu. Tamamen kapat. Bak işte hiçbir şey ellememe rağmen. Bak hala orada. Kapıyı açıp kaçsana.
Who's that brave out there?
Böyle yapınca anlayın ki çok yani bayağı sinirlendi. Biz zaten biliyorsunuz ama.
No words. Even the doorbell is mocking me.
Mocking me. What the f... Tabii tabii. Koş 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 koş. Koş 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 koş.
Enough!
Ad- kadın artık çıldırdı. Kapıyı açtı, çıkma ya.
Yes, yes, come on, come on!
I'll show you!
Ah, you clumsy.
Her geldiğinde zile basın arkadaşlar. Bakın size gerçek diyorum ki illa ve illa ki bunu açıp doğru gidecekler.
Brave out there!
Yani gidecek çocukların yanına. O giderken ben de kaçacağım işte. Nereye gittin lan?
No words!
Lan?
Even the doorbell is mocking me.
O, lan? Kapıyı niye kilitledin? Abo, be, be. Ha, reklam geldi. Neyse sıkıntı yok.
I'll show you!
Hı. Saldırı mı yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Who's that brave out there?
<laughs> Ne yapıyor anlamıyorum arkadaşlar. Baksana.
Come on! I,
Ü-, ben yaptım çünkü ona sinirlendim. Boş boş konuşuyor. Yürü. Aha, kapıyı mı açacak o? Da
No words.
değil.
Even the doorbell is mocking me.
Neyse. Bakın illa ki açacak ya. Bu bittikten sonra zaten kapatacağım arkadaşlar.
I'll show you!
Şimdi işlerim var. Ya ben olsam kapıyı açar giderdim ha.
Ah! Who's that brave out there?
Heh, bakın. Ben bunu diyorum işte. Ve kaçıyoruz. Lan içeriye girme, içeriye girme. Girme.
What's that nonsense? Who's ringing? There's no one here but you.
Kaç. Kaç. Heh. Kaç, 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 kaç. Kaç ve sonunda finish bitti. Ve bitti arkadaşlar. on iki dakikada bitti sonunda. Arkadaşlar daha da e, nasıl desem, daha da video çekmemi istiyorsanız bu videoya kesin ve kesin dört like ve eğer yirmi beş abone olursam kesin ve kesin size bir tane video çekeceğim. Belki bundan daha da uzun olabilir ve söz veriyorum arkadaşlar. Gerçekten çekeceğim. Allah'a emanet. Görüşürüz. Bay bay ve like atmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Zaten ben benim amacım abone olmak. Bu kadar. Yani benim amacım bu. Bu yüzden Allah'a emanet. Görüşürüz. Bu arada iki tane görüşürüz dedim, pardon.